O anda da aynı şekilde.
Bir kısım zaten ondan sonra İçeri girmiş.
Aynen.
Onlara yer söylenmiş mi?
Kahramanmaraş'ta. Ben ona şaşırdım zaten.
Yani bu deprem hakikaten yani 100 yılın en şiddetli depremi diyebilirim. Kabus gibiydi. Anlatılmaz yaşanır der ya, tam kemiksiz hali o şekilde diyeyim yani. Öyle tabir edeyim eğer tabiri caizse. O an, o geceyi hiç unutamıyorum. Yani o sesi bile şu an kulağım yani aklıma geldikçe hakikaten çok kötü oluyorum hakikaten. Yani o anda yıkılan evler, o anda insanların dışarı çıkması kıyamet gibi. Yani yardım çığlıkları. Tabii biz kendi can derdimize düştüğümüz için bizim de oturduğum yerde tabii hasar oldu. Son anda çıktım yani. Daha doğrusu yani kelime-i şehadet getirdim. Yani çocuklara sarıldım. Belki dedim herhalde bizim ömrümüz buraya kadar. Son nefesimizi burada veririz. Çocuklara sarıldım. O şekilde durdum. Sonunda bir cesaret geldi. Allah'ım dedim sen sabret. Dua ettik tabii. O anda çocukları aldım. O şekilde çıktım. Tabii ki hala sallama çünkü 90 saniyeye yakın sürdü yani deprem. O anda işte tabii dışarıda yağmur, kar, fırtına. Şu an yani çaresizliğin diz boyu diyebilirim yani. Kayıplarımız da oldu. Halamı kaybettim, dayımı kaybettim. Halamın kızını kaybettim. Allah rahmet eylesin bütün ölmüşlere diyeyim. Yani Maraş zaten depremin merkez üssüydü.
En şiddetli anları yaşadık. Yani korkunç şekilde yani hala gözüm önüne geliyor ama diyorum işte Allah bir daha yaşatmasın. Yani acımız da büyük. İzmir tabii ülkemizin güzide şehirlerden bir tanesi. Yani hem insanlar bakımından hem anlayış bakımından hem sahipleme bakımından. Biz de zaten az çok ben de bir geçmişim var yani 14-15 sene yakın burada oturdum. İşte biraz da akrabalarımız da buradaydı. Sağ olsunlar biz de o şekilde düşündük, karar aldık ailecek. Yani yaklaşık 40, 35-40 kişi otobüslerle bu şekilde buraya geldik. Tabii ki memnunum yani İzmir'de bulunduğum için. Allah razı olsun bütün sorumlulardan. Teşekkür ederim. Yani.
Aynı Che Guevara değil mi?
Ha, ben baktım abi ya.
Aynı Che Guevara değil mi? Şapkası, askeri elbisesi ha?
Gördüm.
Gidelim.